Süper Lig'de 4. haftadayız. Beşiktaş kendi sahasında Gençler Birliği'ni konuk ediyor. Son haftada Konyaspor'a çok ağır bir mağlubiyet almışlardı. Beşiktaş 4-1'lik skorla yenilmişlerdi. Gençler Birliği'nde ise güzel bir hava olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi Atiba. Sağ kanada güzel pas Lens. Açtı ortasını tekte, kaleci yumrukluyor topu ve tehlikeyi uzaklaştırıyor. Beşiktaş etkili başladı maça. İbrahim Pehlivan, Sessegnon. Sessegnon döndü sağ tarafa. Orada Erdem Özgenç, Erdem, Fabricio, Kandeyaş verdi pasını. Orada Victor Ruiz var savunma derinliğinde. Rebocho şimdi verdi pasını. Orada N'Koudou var. N'Koudou sıyrıldı. N'Koudou eksik yakalandı Gençlerbirliği. Şimdi orada Ljajic. Ljajic. Top yandan out'a çıkıyor. Bir an için gol zannettik. Ljajic'in bu vuruşu müsait pozisyonda Ljajic topu dışarı atıyor. Maçtaki ikinci gol pozisyonunda. Şimdi Fabricio. Beşiktaş'ta Adem Ljajic dikkat çeken oyuncu konumunda. Şimdi Elneny Douglas, Lens, Elneny güzel paslaşmalar Beşiktaş takımında. Burak sıyrılamadı ama öncesinde Burak faul olduğunu işaret ediyor maçın hakemi. Şimdi Ljajic açtı ortasını ön direğe doğru, kimse yok. Northfield girdi araya. Gençlerbirliği kalecisi Northfield topun kontrolünü sağladı. Rebocho, Erdem, Ljajic pas hatası geldi o bölgede. Şimdi Erdem Özgenç, Fabricio, Sio, Giovanni Sio, Elneny. Tekrar Sessegnon aldı o pozisyonda. Döndü sola Sefa'ya. Sefa Sessegnon. Sio aldı topu şimdi, Sio verdi pasını. Muhammed Elneny girdi araya ve kontratak şansı şimdi Beşiktaş takımı için. Burak Yılmaz önde tek başına. Burak golcü oyuncu topu sürüklüyor çapraz pozisyonda, kendi pozisyonu yarattı adeta Burak. Burak pasını da aktarmak istedi Northfield. Müthiş girdi araya Northfield. Burak hata yoktan var etti. Northfield güzel girdi araya. Şimdi Atiba açtı ortasını. Burak Yılmaz. Seken top, N'Koudou'nun kafası çok düşük bir hızla gitti. N'Koudou'nun kafası, top kalecide kaldı. Rebocho, Ljajic, Sefa Yılmaz, Yasin Pehlivan, İbrahim Pehlivan'dan Yasin Pehlivan, iki kardeş paslaştı şimdi Sessegnon. Sessegnon önü boş o alanda, Sessegnon etkili geliyor. Gençlerbirliği ama Victor Ruiz müthiş girdi araya. Şimdi Atiba'nın pası. Lens topu içeride tutmadı. Maçta 28. dakika oynanırken Beşiktaş 0, Gençlerbirliği 0, maç devam ediyor.